TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Abdülsamet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition mobil oyunu test edeceğiz arkadaşlar. Minecraft'ın mobili. Bakalım nasıl. Benim şurada bir hesabım vardı arkadaşlar. Oradan devam edeceğim. Şöyle aşağı düşüyoruz. Evet, aşağı düşmüyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben önceden bir baktım arkadaşlar oyuna. Şöyle şunu kapatalım. Oyun güzel arkadaşlar. Her şeyim var. Çünkü şey kullandım ben. APK kullandım. Zaten oyunu indirmedim. Yani satın almadım, indirdim. Bu arada bir bildirim geldi. Bayağı bir ses çıktı. H1Z1'dan oyun portal arkadaşlar. Severek takip ettiğimiz bir YouTuber. Şimdi şurada göstermek istiyorum arkadaşlar. Her şeyimiz var. Her şey var. Şöyle bir dakika, kamerayı kapatıyorum. Her şey sınırsız, istediğinizi seç. Ben her şeyi seçtim. Şunu bir dakika. Şimdi gidelim. Bakalım neler var. Ne yok. Önce bir ev yapmak istiyorum arkadaşlar kendime. Ev için de bir düzlüğe bir yere çıkayım şöyle. Bakalım güzel bir yer var mı ev için. Şöyle. Bakalım bakalım ev için bunlar hep aynı tür yer ya. Düzgün bir yer yok mu? Deniz kıyısı falan, manzaralı bir şey. Buradan üstüne çıkıyoruz. Evet, bu survival modunda değilim arkadaşlar şu an. Belki o yüzden olabilir, bilmiyorum. Survival modunu da test ettim. Yani pek bir farkı yok. Neyse, şuralara bir yerlere bir şeyler yapalım. Şimdi nereye gidebiliriz? Nerede yapabiliriz evimizi? Evet. Evet, buraya yapabiliriz arkadaşlar. Şunu kaldıralım bir. Şöyle. Önce şu şeyimi alayım. Bir şu çalı çırpıları bir temizleyelim. Şuraları. Şöyle şunları bir biçelim. Toprak da gidiyor ama zaten orayı zemin yapacağım. Bu evi bu bölümde bitiremezsem bir dahaki videoda illa bitiririm arkadaşlar. Yani şu kadar alan bana yeter. Şimdi neyle yapacağım evi? Ona gelelim. Şöyle güzel bir şey.
Altın şeyden yapabiliriz. Evet, şunu yine yaptım ama gitti, kaydımız gitti arkadaşlar. Onun için şimdi sizden özür diliyorum. Bir dakika, belki olabilir şimdi. Geldi mi? Gelmedi. Heh, geldi arkadaşlar, tamam. Şimdi şöyle yapacağımız yerleri bir çizelim. Şöyle biraz şuradan şöyle bir başlayalım. Dışı kötü olacak arkadaşlar. Hani dışarıdan pek güzel gözükmez ama en azından zengin gözüktürür. Tabii ki de bu şeyi, oyunu parayla almanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Hani korsana karşıysanız tabii ki de almayın. O ayrı bir şey. Ama şimdi oyunlar gerçekten çok pahalı ve şu kredi kartı sorunu var arkadaşlar. O yüzden bayağı bir sıkıntı oluyor. Biz APK ile indirmek zorunda kalıyoruz. APK da güzel bir şey arkadaşlar. Bu Minecraft'ın indirmesini zaten APK'yı birçoğunuz biliyordur. Ama ben bilmeyenler için bir şu APK'nın videosunu çekebilirim. Şöyle yapacağımız yerleri bir çizelim. Çok büyük bir ev yapmayacağım zaten arkadaşlar. Geçici olacak. Şuradan. Bu arada karnım ağrıyor arkadaşlar. Acayip. O yüzden bugün zaten bugünkü 3. videom ama bu video büyük, büyük ihtimal aynı gün gelmez. Bu yarın gelir. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar az önce dolap geldi. Ablamın dolabı geldi bizim odaya. O yüzden bilgisayarda bizim odaya alabiliriz. Eğer alırsak da bilgisayar oyunlarına geçerim. Çünkü şu an yani bu ortamda ses oluyor. Şu an ev boş, o yüzden bunu da çekebiliyorum. Oturma odasında zaten karşımda da bilgisayar var arkadaşlar. Onun dışında bilgisayarı bizim odaya koyarsak bayağı bir güzel olacak. Green screenler, işte mikrofonlar, kameralar. Çünkü bu odada yapamıyorum onları. Bir dahaki videoda arkadaşlar survival modunu da tanıtabilirim. O da ayrı bir seçenek ya da bir parkur yaparız. Eğer online yapabilirsek arkadaşımla da oynayabilirim.
Videolarımız artık facecam'li olacak biliyorsunuz. Eğer siz facecam istemiyorsanız da bunu belirtebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu bir durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar, işimi halledip geldim. Şimdi devam edelim. Yağmur başlamış bu arada. Oo, Ender abi var orada. Ender abi. Ender abi selamünaleyküm. Dur bir dakika, şunun yanına inelim biz. Ender abi. Neredesin lan? Lan bulamıyor muyuz? Aşağı mı ineceğiz yani? İlla aşağı ineceğiz arkadaşlar. Aşağı inmek de biraz sıkıntı. Ender abi. Nerede? Neredesin Ender abi ya? Görüşemiyoruz. Görüşemiyoruz Ender abi, görüşemiyoruz. Abi bunun kontrolleri bayağı zor arkadaşlar. Elimle kamerayı <laughs> kapatıyormuşum. Evet, kontrolleri bayağı zor arkadaşlar. Şu Ender abinin üzerine yanından çıktı öyle. Şimdi şöyle bir yukarı çıkalım. Şuradan bir devam edelim. Şunu alalım. Altınımızı devam edelim. Şöyle ikide bir arkadaşlar facecam'e alışık olmadığı için elimi koyuyorum <laughs> sizin için. Özür dilerim sizden. Özür dilerim. Evet, şimdi evimiz yavaş yavaş oluyor arkadaşlar. Bugün evi tamamlarım ama videoda tamamlayamayacağım. Videoyu böyle bir genel bakış atalım dedim. Zaten bu kontrolleri falan öğrenmiş oldum arkadaşlar. Bir dahaki şeyde survival modu gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle duvarları tamamlayıp mı videoyu bitirsem yoksa şöyle hemen hemen bitiyor arkadaşlar evim. Zaten bir dahaki videoya kadar da bitirmiş olurum arkadaşlar. Bir dahaki videoda, bir dahaki Minecraft'ta survival modu gelecek arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın ve bizimle kalın.